Bitshopex mağdurları w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Bitshopex, kullanıcılarına sunduğu kripto para hizmetleriyle dikkat çeken bir borsa, ancak son zamanlarda yaşanan bazı sorunlar yatırımcıların güvenini sarsmış durumda. Kullanıcıların para çekim işlemleri sırasında ek ücret talepleriyle karşılaşması ciddi bir mağduriyet yaratıyor. Bu tür talepler genellikle dolandırıcılık belirtileri taşır ve yatırımcıları daha büyük kayıplara sürükleyebilir. Kaybedilen paranın dolandırıcılar tarafından terör finansmanı, uyuşturucu ticareti veya kara para aklama gibi yasa dışı faaliyetlere yönlendirilme ihtimali, bu tür durumların ne kadar ciddi olduğunu gözler önüne seriyor. Eğer kimlik bilgileriniz çalındıysa, sizin adınıza bankacılık işlemleri ya da illegal işlemler yapılması da olasıdır. Bu durum, hukuki açıdan sizi de etkileyecek sonuçlar doğurabilir. Bitsopex'in uyguladığı ek ücret talepleri, yasal bir zemin taşımıyor gibi görünüyor ve bu tür durumlarla karşılaşan yatırımcıların haklarını aramaları son derece önemlidir. Tecrübeli bir hukuk ekibi, bu süreçte size rehberlik edebilir ve kaybettiğiniz fonların geri alınmasına yardımcı olabilir. Uzman bir siber ve blok zincir hukuku ekibiyle çalışmak, olası sorunların üstesinden gelmenizi kolaylaştırır. Mağdurların bireysel olarak dava açma hakkı bulunmaktadır. Bu hak, sizin ve diğer yatırımcıların karşılaştığı sorunları çözmek için önemli bir adımdır. Yasal süreçlere başvururken, bu tür karmaşık davalarda deneyimli bir ekiple çalışmak her zaman daha güvenli ve etkili bir yöntemdir. Yatırımcıların güvenliğini sağlamak ve paralarını korumak adına dikkatli olmaları gerekiyor. Bitshopex gibi platformlarda karşılaştığınız sorunları ciddiye alarak gerekli adımları atmanız önemlidir. Unutmayın, haklarınızı aramak ve kayıplarınızı geri kazanmak için harekete geçebilirsiniz.